Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere Klan Savaş Ligi'nde kullanabileceğiniz üç dört tane en güçlü ordu kombinasyonunun paylaşımını gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız beni çok memnun edersiniz. Birinci ordu kombinasyonumuz olarak sizlere Orman Binici Valkyrie kombinasyonunu sunmaktayım arkadaşlar. Kendim Efsane Ligi'nde aktif olarak kullanmış olduğum, ligde de kullanmayı planladığım bu ordu kombinasyonunu çok fazla güçlü buluyorum arkadaşlar. Tabii ki buradaki seçeneklerimiz fazla. Başka ordulara da yönelim sağlayabilirsiniz ya da ekipmandır, hayvandır, bu konularda değişiklikler sağlayabilirsiniz. Tercih sizlerin ama ben bu orduyu gerçekten başarılı bulmaktayım. Şimdi bu ordumuzda, şampiyonumuzda bir hız şişesi var. Hız şişesiyle birlikte çok güzel bir bölge temizliği yapıyoruz. Daha sonrasında barbar kralımızı dışarı atıp diğer kalan ordumuzu iç kısma doğru yönlendiriyoruz. Şampiyonumuz ölmesin diye ön tarafa doğru bir iskelet hamlemiz oluyor. Koruyucu hamlemiz oluyor. Sarmaşıkla hem koridor daraltma hem de savunma durdurma potansiyelimiz oluyor. Gibi gibi hamlelerimizle güzel üç yıldızlar toplayacağız. Birinci ordu kombinasyonumuzda saldırıya girmiş bulunmaktayım. Bayağı bitişik bir düzenimiz var. İki tane öfke kulesi varsa ben genellikle bir tane öfke bölgesini temizlemek istiyorum. Ama genellikle insanlar da, düzeni oluşturanlar da buraları bolca tuzaklıyor. Zaten bu taraftan giriş sağlayacaklar diye. Ben genellikle çaprazımsı giriyorum. Mesela şu şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Yan tarafından temizlik gerçekleştiriyorum. Böyle olunca hem tuzaklara daha az takılıyorum arkadaşlar, hem de daha fazla bölge temizliği gerçekleştiriyorum. Ve görünmezliklerimle başlangıç sağlayıp hız sesini daha sonrasında devreye sokuyorum. Şampiyonumun canı biraz daha azaldığı vakit kullandığımda çok daha verimli olduğunu düşünüyorum. Tilkimiz arka tarafta biraz depolarla kaldı. Artık ölebilir, yapacak bir şey yok. Artık benim de bir yandan özelliğimi basmam gerekiyor. Şöyle tekrar bir görünmezlik attım. Çünkü belediye binasına yaklaştığım için belediye binasından da hasar almaya başladık dostlarım. Ve şu noktada artık klan kalesini de kapatıp son bir inşaatçı kulübesi aldıktan sonra şampiyonumu geri çağırmaktayım. Şimdi buradaki temizliğimizi yaptık. Kendimize doğru çekeceğiz klan kalesini ve şu noktadan belirledim. Hemen gönderiyorum askerlerimi. Çırak koruyucu Valkyrie gelsin. Süper barbarlarla bakın sol tarafı birazcık temizleyip barbar kralımın gönderimini sağladım. Klan kalesi şimdi bana doğru geliyor. Şampiyonumu henüz göndermiyorum arkadaşlar. Birazcık şöyle ordum iyice yol alsın ve koridorum daha net bir şekilde oluşsun. Sonrasında hamle yapacağım. Sol taraftan çok hasar yedim ve an itibariyle buz golemleri de patlattığıma göre orman binicilerim istediğim noktaya doğru ilerlerken hem birlik fırlatıcımı atıyorum hem de yanına destek olarak şampiyonumu gönderdim. Öfke bölgesine doğru hızlı bir şekilde bir öfke büyüsü kullandım ve kraliçemin de bu noktada özelliğini bastım. İkinci öfke noktasında olduğum için bu etapta artık koruyucu özelliğimi de basıyorum. Maalesef Barbar Kralı kaybettik arkadaşlar. Çünkü öfke noktası bayağı bir hasar bıraktı. Biz oradan çıkış sağlayamadık. Arka tarafa şöyle bir sarmaşık atıyorum.
Koruyucumun özelliği bittikten sonra hemen iskelet atıp kelle avcılarımdan da destek sağladım. Burada şampiyonum ön taraftan ilerler ederse diye onu korumak adı altında bir iskelet büyüsü kullanımı sağladım. Arka tarafta bizlere problem yaratabilecek bir monolit var. Oraya gelmeden sarmaşıktan da faydalanıp şöyle temizlik askerlerimin gönderimini sağlıyorum. Çok rahat bir üç yıldız aldığımızın paylaşımını yapabiliriz. Süper Valkyrie'miz öldükten sonra öfkesinin etkisiyle birlikte orada askerlerim de güçlenecektir. İki tane kelle avcım var. Minyon Prens için kullanacağım arkadaşlar. Arkadan iki tane kelle avcısını gönderip şuradan süper duvar kırıcıyı da attıktan sonra elimizdeki ordu kombinasyonumuzda çok net bir şekilde üç yıldız aldığımızı paylaşabiliriz. Birinci ordu kombinasyonumuz bu şekilde ama derseniz ki ben orman binici sevmiyorum. Ben hava saldırısı yapmak istiyorum. Hava saldırısını da ikinci saldırımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonra diğer savaşımızda da geçeceğiz. Güzel ordu kombinasyonlarımız var. En güncel, en güçlü orduları sizlerle paylaşmak, sizleri ligde biraz daha rahatlatmak istedim açıkçası. Umarım videonuzda, videomuzda hoşunuza gitmiştir. Haydi buyurun devam edelim. Dostlarım ikinci saldırı taktiğimiz bir ejder kombinasyonu. Ejderde bolca görünmezlikle güzel bir şampiyon yürüyüş yapacağız. Bölgemizi temizleyeceğiz. Daha sonrasında hem kraliçemizin dev okuyla püskürtücü temizleme hamlemiz olacaktır. Hem de başka bir noktadan uçan kışla atıp hızlı bir şekilde üç yıldız odaklı oynayacağız. Yani saldırı esnasında detayları çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Şampiyonda yine tilki kullanımı gerçekleştireceğim ve hız şişesinden faydalanacağım. Bu şekilde ben çok daha etkili olduğunu düşünüyorum bir ejder saldırısının. Burada kafanıza yatmayan bir sarmaşık olabilir. Sarmaşık yerine öfke de tercih edebilirsiniz. Ya da kraliyet şampiyonu geri çağırıp orduyu da monte edebilirsiniz. Onun için bir geri çağırma büyüsü de tercih edilebilir. Yani buradaki birazcık fikir size kalmış konumda arkadaşlar. Benim tercihim şimdilik bu yönde. Evet, hemen yan taraftan başlayalım. Hatta isterseniz buradaki sarmaşığı silip iki tane daha ekleme görünmezlik yapabilirsiniz daha fazla şampiyon yürüyüşüyle. Şimdi arkadaşlar yine başlangıçta şampiyon özelliğini kullanmayacağım. Şampiyonun böyle sıkışık noktalara gelmesini bekleyeceğim. Hatta şampiyonumun canı azalırsa o zaman kullanmak bana çok daha faydalı gelecek. Tilkiden şöyle en azından bir iki tane görünmezlik etkisi aldık. İki tane ekstradan görünmezlik bizim zaten işimizi kolaylaştırdı. Bu saatten sonra tilkimizi kaybettik. Çok da artık önemli değildi. Vereceği verimi verdi. Şuradan Minyon Prensi de aldık. Çok yönlü kuleye geldik. Şimdi oradaki hava savunmasını aldık. Hemen iç kısımdaki Cehennem Kulesi'ne doğru yöneldik arkadaşlar. Şimdi şurada Cehennem Kulesi'ni kapatıyorum ve iç kısımdaki monolite doğru şampiyonumu ilerletirken hemen bir görünmezlik dağıttım. Artık hız şişesini devreye sokuyorum. Zaten canı da azalmıştı. Aldığımız verime bir bakar mısınız ya? İnsanı çıldırtır arkadaşlar. Şu savunmayı yapan kişi şu an bu ne yapıyor kardeşim demiştir. Şimdi arkadaşlar ılık ılık temizlik askerlerimden gönderimler sağlarken şuradaki püskürtücüleri alıp hem de klan kalesini kendime doğru çekmek istedim. Evet, bir tanesini almayı başardım. Uçan kışlamı da şu etaptan attım. Artık ejderleri göndereceğim koridor gayet gözümde netleşti. Buradaki püskürtücünün hemen arkasına doğru savaş gönderimi yapıyorum. Şurada zehir de kullandım. Bir tane de ejder desteğinde bulundum. An itibariyle koruyucumu gönderdim. Koruyucum karada kalmış. Oy, Koruyucumuz karada kalmış. Bu çok kötü oldu. Sağlık olsun. Kraliçe yan tarafta buz golemlerimizi temizledi. Ordumuz gayet makul bir şekilde ilerleyişini sağlamaktadır. Burada dikkat edeceğimiz tek nokta süre arkadaşlar. Onun dışında takıldığımız pek bir konu olmaması gerekmektedir. Öfkemi şu alanda kullanıyorum artık. Ejderlerin buradan bir rahatlıkla çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki ateş atar noktasında hemen sarmaştırdım. Ejderlerim ikiye doğru ayrıldı. Temizlik askerlerimiz var. Yan taraftaki seken top zaten inecek. Şuradan minyonlarımı gönderdim. Sarmaşığın etkisiyle gördüğünüz gibi savunmalardan hasar da almadık. Askerlerimiz çok rahat bir şekilde ilerleyişini sağlıyor. Sarmaşık kaldıktan sonra da oranın temizliğini gerçekleştireceğiz. Kalan minyonlarımızdan şöyle gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Minyon prensimizde bir karataç olmasından kaynaklı o da muazzam bir verim vermekte. Şimdi ejderlerimiz an itibariyle arka tarafa temizliğini gerçekleştiriyor. Üst tarafta Minyon Prens'in artık özelliğini bastım. Süre konusunda kırk iki saniyemiz kaldı. Alt taraftaki bölgeyi çok rahat bir şekilde temizlerken Minyon Prens'imizin özelliğinden sonra zaten Anka'mız var daha Minyon Prens'te. Bakın şampiyon da tilki olunca Anka'yı da Minyon Prens'e bağlamak bence muazzam oluyor arkadaşlar. Kesinlikle Minyon Prens'te bir Anka olması gerekmekte. Jel de eyvallah güzel iş yapıyor ama yani Minyon Prens böyle bir arada derede öne geçip bir güdümlüyle birlikte ölebiliyor arkadaşlar. Ama Anka olunca ekstradan ekstradan bizlere destek sağlıyor. Bu şekilde bir ejder kombinasyonu da paylaşmış olduk arkadaşlar. Haydi hızlı bir şekilde üçüncü ordumuza geçelim. Üçüncü saldırımızda bir süper yeti kombinasyonu var. Bu ordu kombinasyonunu kullanmak istiyorsanız meşalenizi yaklaşık yirmi seviyelere getirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Meşale ile birlikte ordumuz duvarları çok rahat bir şekilde belirli süre boyunca aşıyor arkadaşlar. Ordu için güzel bir koridor oluşturuyoruz eyvallah ama ordu dağılsa etse de çok fazla problem yaşatan bir ordu değil arkadaşlar. Hani süper yetiler sağa sola dağılsa da her yerden verim veriyor. Yani bu ordu kombinasyonunu gerçekten çok güçlü buluyorum ama bazı noktalarda saçma sapan da işler yapabiliyorlar. Yok barbar kral dışarı kayıyor ediyor. Bu sefer ordunun dinamikleri iyice zayıflıyor arkadaşlar. Hani süper yetiler dağıldığında yine çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz ama hani kral, kraliçe falan bunlar çok ayrı noktalara giderse saçma sapan o zaman sıkıntı yaşanabilir. Ama gerçekten çok güçlü. Gözünü kapat, en kötü yüzde doksan iki yıldız aldırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Haydi buyurun savaşımıza geçelim. Savaşımızdaki taktiklerimizi paylaşalım. Bakalım abicim, belediye binası dış noktada bir düzen. Şimdi tomruk kullanımı burada faydalı olabilir gibi. Belli noktaları hani tomrukla aşarız. Bazı noktalarda meşaleyi kullanırız. En son etapta da kralın özelliğini basarız. Daha ne olsun. Hatta birlik fırlatıcı bile kullanılabilir. Buradaki kuşatma makinesi sizlere kalmış. Köyün hangi etabından girecekseniz ona göre bir hamle tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim taktiğim şu yönde olacak. Üst tarafa bir süper yeti atacağım. Şuraya da bir süper yeti atacağım. Daha sonrasında kalan ordumu şu merkezden gönderdim. Kahramanlarımı attım. Şampiyonumu alttan atıp direkt özelliğini pıtlatıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir koridor oluşturduk gördüğünüz üzere. Buraya tomruğa ihtiyacımız yok gibi duruyor ya. Koruyucunun meşalesiyle arka tarafa hızlıca ulaşırız. Ondan sonra da ekmeğimize bakarız gibi. Oy, Kralı çekti. Adamsın sen. Adamsın. Çok güzel. Klan Kalesi'ndeki fırına doğru hemen bir destek sağlıyorum. Şurada bir öfke atalım. Şampiyon da alt taraftan ilerleyişini sağlarken arka taraftaki duvarlara geldik. Hem ordumuzu koruyalım hem de duvarları rahatlıkla geçelim istedim. Koruyucunun özelliğini pıtlattım. Aksiyon figürümüz de var dostlar. Şimdi şampiyon alt taraftan verim vermeye devam ederken Barbar Kralı da merkezde kaldırdım bakın. Ön tarafta tanklasın istiyorum ya. Ön tarafta çılgınlarca tanklama yapsın. Ben normalde genellikle şampiyonu kaldırıyorum ama şu an kralın noktası gerçekten muazzam bir noktaydı arkadaşlar. Şimdi şampiyonumuz öldü. Hemen şampiyonu kaldırdım. Arka taraftan temizlik askerlerimi kullanıyorum. Net üç yıldız. Minyon Prens, dünyaları savundun kardeşim. Dünyaları savundun ama hiç problem değil. Bak kralı kaldırdım. Şampiyonla kral el ele ilerlerken hemen kraliçenin özelliğini basıyorum. Koruyucuyu kaldırmayacağım. Koruyucuyla bir işim yok arkadaşlar. Zaten kendisinden aldığım çok bir verim de yok. Vereceği verim zaten neydi? Meşaleydi, bir de sonsuz büyük kitaptı. Şu an kaldırsam ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamazdı. Tekrardan şampiyonu kaldırdım. Çatır çutur üçledim. Bu kadar abicim. Sadece bu kadar. Yani bu kahraman canlandırmaları öyle sonuna kadar beklemeyin. Bazen ordu bütünleştiyse kaldır kralı, kaldır kraliçeyi. Şampiyon yandaysa hemen şampiyonu kaldır, koridor devam etsin. Evet, sizlere üç tane birbirinden güzel ordu kombinasyonu paylaşımı gerçekleştirdim. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Ligde başarılı sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Klan Savaş Ligleri başladığı zamanda da birinci günle birlikte hemen canlı yayınlarımızı patlatmaya başlayacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.